Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Samsunspor deplasmanda karşılaştığı Eyüpspor'a 3-0 mağlup oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis,
Tebrik ederek, rakibimizi tebrik ederek başlamak istiyorum. Eyüpspor'u göstermiş oldukları performanstan ötürü. Birinci yarıyla alakalı şunu söyleyebilirim. %50 %50 idi. Ancak defansif kornerlerde ne yazık ki istediğimizi yapamadık birinci yarıda. Çok fazla top kaybı da yaptık. Tabii çok fazla top kaybı yapınca da doğal olarak gücümüzü defansif anlamda geriye koştuğumuz için biraz güç kaybına vardık diyebilirim. İlk yarı bittikten sonra soyunma odasında arkadaşlarla konuştuk. Daha iyi neleri yapabiliriz onları konuştuk. Ancak ikinci yarı başladıktan sonra çok basit goller yedik ve rakibe çok fazla boşluklar verdik. Bugün kendi oyunumuzu sergileyemedik. Birçok oyuncumuz da kendi gününde değildi ne yazık ki. Bu maçtan da elbette alacağımız dersler olacaktır. Bunların dışında Eyüpspor'un da iyi bir takım olduğunu gördük. Bulunmuş olduğumuz bu pozisyonu da savunmak için savunmak istiyoruz ve savunmak için oynadık. Tabii rakip 1-0 öne geçtikten sonra Emre Kılıç'la birlikte girmiş olduğumuz çok ama çok net bir pozisyon vardı. Ne yazık ki onu gole çevirip beraberliği yakalayamadık. Ama bugün gösterilen performansın kesinlikle yorgun olmaktan ötürü olduğunu söyleyemem. Yani yorgunluktan ötürü değil bu. Sadece istediğimiz performansı gösteremediğimiz için de bugün kaybettik. Şimdi oyuncularıma 3 günlük bir izin verdim. Haftaya bay geçtiğimiz için. 3 günden sonra tekrardan antrenmanlara başlayacağız ve Sivasspor karşılaşması için hazırlıklarımıza başlayacağız. O maçta kesinlikle daha fazla agresif olmamız gerekiyor. Yüksek şiddette oynamamız gerekiyor. Bugünkü performansın tersine, aksine o maçta çok daha agresif bir şekilde oynamamız gerekiyor.